Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Roblox arkadaşlar efsane bir Tycoon'la karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Roblox arkadaşlar çizgi film fabrikası arkadaşlar kuracağız ve görmüş olduğunuz gibi yerimizi aldık. Bu arada agalar da var arkadaşlar. Ben kırmızı takımdayım, agalar mavi takımda ve diğeri de daha takım seçmemiş. Arkadaşlar bugün Roblox arkadaşlar çizgi film fabrikası kuracağız. Burada Cartoon Network diyor. Cartoon Network. O Cartoon Network'ın dropper'ı. Burada Nickelodeon'un dropper. Abi çok iyi. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Bugün Roblox arkadaşlar efsane olacak. Yani Extreme Upgrader var burada. 250 Robux'muş abi. Buna gerek yok ama Robux arkadaşlar birkaç bir şey alabiliriz yani. Aga sen de fabrika yardır bakalım. İlk kim bitirecek? Arkadaşlar bugün Roblox fabrikasını bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Aslında direkt bitireceğiz gibi geliyor yani bana. Bayağı bir arkadaşlar hoşuma gitti çünkü. Burada Gold Upgrader falan filan var. 500 250 dolarmış. Kaç dolarımız? Daha şu anda 100 dolarımız var. Tamam, bir dakika, alabiliyoruz şu anda. Şuradan Nickelodeon alalım. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like'lara abanmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lara şöyle bir deli gibi abanın abi. Like'lara abanın arkadaşlar. Burada auto. Aa, bunu alınca otomatik buraya hiç gitmeden direkt para envanterimize geliyormuş abi. Oha. Baya değişik yapmışlar yani. Burada şey başka Teen Titans'ı var. Genç Titanların dropper'ı var. Abi çok güzel. Arkadaşlar burada inanılmaz değişik. Mesela bakın Krusty Krab arkadaşlar, Titans Tower. Ondan sonra bunu bilmiyorum. Dolphins, Merst Evil diye bir şey var burada. Create to Iron var. Bu ne? Tron. Ne işe yarıyor acaba? Vallahi bilmiyorum ama bayağı bir arkadaşlar güzele benziyor yani, bunlardan bakabiliriz yani. Şimdi abi kaç paramız oldu? 211 yetiyor sanırsam, bir dakika. Şöyle alalım, 295. Yok tamam abi, bir dakika, şu Teen Titans alabiliriz yalnız, alalım abi. Genç Titanları da alalım. TMNT Dropper da varmış. Güzel abi. Vallahi arkadaşlar bugün efsane olacak. Aga 350'lik upgrader al diye. Daha hızlı kasarsın diye. <laughs> Vallahi abi çok pahalı ya. 100 falan, 150 olsa alırdım da 250. Başka yok mu? Başka? Bu tarz. Başka var mı acaba bu tarz ya? Bu arada şöyle bakıyorum. Best deal diyor. 35.000 dolar mesela, o 200 Robux'muş abi. 35.000 dolar bitirmeye 35.000 dolar bitirmeye yeter mi dedim. Abi biterse direkt alabiliriz arkadaşlar. 5 yıl 200 Robux. Buraya 250 vermektense daha mantıklı bence abi. Hadi bakalım, bu arada kaç paramız oldu? 500 dolarımız olmuş abi. Baya güzel. Şuradan ben bir gold upgrader'ımı alırım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Baya iyi. <laughs> Eray da bilmiyor ki, sallıyor. Vere sallıyor vallahi. Vere sallıyor abi. Aa, ikinci Eray geldi. Kaç paramız oldu? 385 dolarımız var abi. Evet aga.
5000 dolar, 5, 10, 15. Bunlar ne işe yarıyor acaba ya? Şunlar acaba daha fazla mı para getiriyor? Olabilir yani. Arkadaşlar vallahi şu anda değişik olaylara giriyoruz abi. Ne diyorsunuz abi? Extreme Upgrader alalım mı ya? Abi videonun abi çok pahalı ya. Vallahi çok pahalı ya. 150 olsa vallahi alırdım da 250 çok pahalı arkadaşlar. Vallahi çok pahalı. Kaç paramız? 815 olmuş abi. Şöyle. Hop TMT de alırım. Bu ne? Power Upgrader, güç upgrader var. Burada Nick Jr. <laughs> Dropper var. Pet var burada da. Kaç oldu? 529 yetiyor mu? Yok yetmiyor. 1000 dolar yapmamız gerekiyor. Abi şöyle. 10.000 dolar ne kadar? 60 Robux abi. Abi. Ne diyorsunuz arkadaş? 35.000 dolar yeter mi ya? Yapalım mı abi? Arkadaşlar vallahi aldım gitti. Vallahi aldım gitti. Gaza geldim bir dakika. Vallahi 35.000 dolar aldım gitti abi. Hop bunu bir tane koyarım. Hop Nick Junior'ı koyarım buraya. Incredibles ailesinin şeyi var. Disney'in dropper'ı var abi. Tamam. O yeşil dropper var burada. Başka dropper var mı? Yok sanırsam. Burada pet var abi. Pet alalım şöyle bir tane. Etrafı şöyle bir görelim. Burada arkadaşlar bir dakika. Şundan bir tane koyalım. Ha bir dakika. Teleport to you another tower, you know what to... No. No abi. Arkadaşlar bu sanırsam diğer oyunlara şey yapıyor. Teleport build'leri. Bunu yapacağız abi. Bunu yapacağız. Bir dakika. Duvarları şöyle çıkartalım. Bu arada sanırsam şey bitti. Gumball falan. Aga bir tane oyun var. Gumball falan var diyor. Network karakterleri diyor. Nasıl gideceğiz oraya? Buradan mı gidiliyor? Buradan mı gidiliyor acaba? Neyse şuradan biz bir owner kapımızı alalım arkadaşlar şöyle. Pencereleri şöyle alalım. Koy abi duvar. <laughs> Kapıyı aldık direkt birisi öldü. Başka... Roblox'tan at bakarım. Şimdi abi burada başka bir şey yok sanırsam. Bu arada oyunu bitirdik herhalde abi. Şunları da ben şöyle bir alayım abi. Tamam, kaç paramız? 8000 paramız kaldı abi. Bitti mi şu anda bizim oyun şu anda? Oyun bitti galiba. Üst katı var mı? Yok. Üst katı oyun harbiden bitti arkadaşlar şu anda galiba. <laughs> Oyun harbiden bitti galiba. Bir dakika kapanıyor mu? Aha bir dakika. Yeşili tamam. <laughs> Barış arada kaynadı. Herkes arada kaynadı abi. Pardon. Aga sen duvarları verdin full. İçerisi bitti oğlum, görmüyor musun? İçerisi de bitti. Vallahi 5 dakikada bitirdik abi. Ne yapalım? Diğer oyuna mı geçsek abi? Bir dakika şunlara mı gitsek acaba? Ne diyorsunuz abi? Şu Krusty Krab'e falan mı gitsek bir baksak abi? Acaba bunlar farklı oyun mu anlamadım ama. Vallahi oyunu bir full bitirdik arkadaşlar. Oyunu full bitirdik harbiden.
Bitti oyun. Vallahi arkadaşlar Tycoon'u bitirdik yani, görmüş olduğunuz gibi abi. Tycoon'u bitirdik. O zaman bir Krusty Krab'e doğru gidelim. Şöyle. Krusty Krab'e yes diyelim arkadaşlar. Bakalım farklı oyuna mı atacak yoksa bu oyunla alakalı bir şey. Cartoon Tycoon. Aa, başka bir çizgi film şeyini attı bizi. Abi Sünger Bob dünyası şu anda bu. Orada şey yapacağız. Abi bir dakika. Aldım. Burada da para kasacağız. Daha sonrasında buradan. Abi efsane, bir dakika, gaza geldim şu anda. Burada da Robux istiyor. Aa, burada da Robux istiyor abi. Şöyle 100 dolarımız. Buradaki para farklı. Abi <laughs> abi çok farklı yalnız bu. Oha. Vallahi oha abi. Şu anda Sünger Bob dünyasında Sünger Bob fabrikası kurduk abi. O çizgi film dünyasından ışınlanıp. Bayağı bir şu anda gaza geldim yalnız ha. 115 oldu. Şunu öp, şöyle Patrick koyalım abi. Patrick. Abi Patrick adamdır ya. Şimdi kaç dolarım? Auto collect var. Table var burada. Duvarlar var. Burada tabelalar vesaire şeyler var abi. Bunu da bitirelim abi. Arkadaşlar demek ki arkadaşlar o önceki oyunun hızlı bitmesinin sebebi buymuş. Asıl olay bu arkadaşlar. Asıl olay bundan sonra başlıyormuş yani. Orayı bitiriyorsunuz. Daha sonrasında bak aynı her şey aynı. Direkt buraya geliyorsunuz abi. Bayağı bir gaza geldim şu anda abi. Bir dakika. 10.000 dolar kaçtı? 60 Robux muydu abi? Ver abi. 10.000 dolar alalım. Vallahi arkadaşlar Robux harcıyorum bu bak. Robux'un şerefine abi like'lara abanmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi like'lara bir abanın yani. Duvar dikmeyeceğim arkadaşlar. Duvar diksek mi? Bir de 250 dolar verelim. Şunu şöyle koysak. Ha, normal şey oluyor, anladım. Tamam, yapalım abi duvarları da ya. Şuraya bir masa koyalım abi. Aynen. Pencereleri koyduk. Masa koyalım. Şuraya da bir tane masa koyalım. Buraya da bir tane masa koydum abi. Tamam, çok iyiyim. Burası da bak mesela arkadaşlar, burası da hemen bittim. Ama asıl olay bundan sonra yani iş şeyini bitiriyorsunuz yani arkadaşlar. Bayağı bir hoşuma gitti şu anda. Hop çatıyı bitirelim. Kasiyer yerini yapalım abi şuraya. Buraya şöyle bir duvar abi çok iyi oluyor ya. Sağ kapıyı koyduk. İçeri girebiliyor muyuz? Aynen içeride aynı. Abi çok iyi vallahi çok iyi arkadaşlar. Burada bir şey yapabiliyor muyuz? Burada biz bir şey yapamıyoruz. Buraya da bir kapı koyalım şöyle. Tamam. Owner door'u da koyalım abi şöyle. Bunu açalım. Abi çok iyi yapmışlar. Vallahi gaza geldim şu anda. <laughs> Gaza geldim. Vallahi gaza geldim. Şimdi şunu da yap şöyle yapıyorum. Abi efsane oldu. Hop buraya enter. Hop bunu da şöyle alıyoruz abi. Buraya bir tabelamızı vesaire dikiyoruz ve abi Sünger Bob fabrikasını da bitti. Arkada bir şey var yalnız. Arkada çöpler var. Şöyle gidelim. Yardır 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 yardır. Arkadaşlar bakın sağ altta da bak bunu şimdi gördüm. Bunu arıyordum daha demin. Nereden acaba geri döneceğiz diye bir yandan sağa sola bakıyordum. Buna bastığımızda geri dönüyoruz. Aynı şeyimize yapıyoruz. Abi bak, bunu bitirdik mesela şu anda.
Bakıyorum şöyle, aynen. Bitti arkadaşlar, her şey bitti. Ve hemen click here yapalım. Geri dönelim. Abi şu anda bu harbiden hoşuma gitti ya. Gerçekten inanılmaz yani. Hop şöyle torch yapalım. Büyük ihtimal tak diye buraya ışınlanacak her şey arkadaşlar, yaptığımız her şey. Hop. Continue diyorum ve hadi bakayım. Hadi bakayım abi, efsane. Buradaki paraları da alalım şöyle. Tamam. Titans Tower'a gidelim. Yes diyelim. Titans Tower'da arkadaşlar bakalım. Bu arada diğerini yapamayabiliriz çünkü Robux'larla aldığım için arkadaşlar çok hızlı oldu. Ama bir 10.000 dolarla herhalde bitirebiliriz ya. Bir gidelim bakalım. Ha, bakarız vallahi bakarız arkadaşlar. Vallahi bakarız, gaza geldim şu an. Hepsini bitirsek mi abi? Baya bir Robux harcadım yalnız ha. Vallahi baya bir Robux gitti yani. Hop şu free'yi alalım. Buradan şu parayı da alalım. Abi Titanslar abi. Şimdi buradan 100 dolar olunca şunu alacağız. Burada Cyber Upgrader var abi. Ne kadarmış bu? 250 Robux gerek yok abi. 10.000 dolara zaten hemen hemen bitiriyoruz. Yani bayağı hani basit yapmışlar ama farklı yüzlerce böyle farklı Tycoon'lar var herhalde. Yüzlerce değil, 3 tane var herhalde şeyde. Ama bunlardan belki şey olur diye düşünüyorum. Belki hani şu Tycoon'ları bitirince, mesela bu Titans'ı bitirince acaba burada böyle tekrar ışınlanma şeyleri çıkabilir mi? Böyle yüzlerce farklı çizgi film bile yapmış olabilirler ama zannetmiyorum abi. Çünkü bayağı bir zor olurdu yani. Bayağı bir uzun olurdu. Ama öyle bir şey yaptıklarını düşünseniz abi, bütün çizgi filmleri yapıyorlar dünyadaki. Harbiden 5 gün boyunca video <laughs> çekeriz herhalde. Şimdi 250 dolar olsun abi, şuraya koyalım. 10.000 dolarlıktan alsak mı ya? Aldım gitti arkadaşlar. Vallahi alıyorum arkadaşlar. Bu Robux'lu oyun oldu arkadaşlar. Vallahi bu Robux'lu oyun oldu. Bayağı bir Robux harcadım şu anda. Hop duvarı şöyle koyuyorum abi. Abi şekli değişti birden binanın yalnız ha. Bu ne böyle? Kat 2 mi var burada? Floor 2. Abi bir dakika. Ay, bununla kapılar kapanıp açılıyor. Abi çok iyi yapmışlar yalnız ya tasarım falan. Harbi hoşuma gitti. Up, üst kata çıktık. Hop tamam. Hop bunu koyduk abi. Ve buradan alt kata Harley Quinn. <laughs> Abi Harley Quinn var. Burada Mammoth var. Abi şu adama bakın ya. Gizmo var burada. Burada Slade ve Jinx'i şöyle koyalım. Burada Jail Bars var. Hapishane duvarları. Aa bunların hepsini hapishaneye atmışız abi. Abi çok iyi yapmışlar yalnız ya. Gerçekten çok hoşuma gitti. Daha üst katı var mı? Oha daha üst katı da var. Couch var burada, bir koltuk. Beast Boy statüsü var abi burada. Ondan sonra burada third floor, buraya bir duvarları şöyle çekelim. Çatıyı koyalım abi. Tamam, daha fazla yukarısı yokmuş abi. Titans TV var burada. Titanların kanalı abi çok iyi ya. Hop bitti abi burası. Hadi oturup televizyon izleriz burada. Burada da bir tane şeyimiz var. Hop alt kata şöyle inelim. Burası da tamamen bitmiş. Hop şöyle bir alt kata inelim abi. Burası da tamamen bitmiş arkadaşlar. Ve kapılarımızı kapatıp Teleport ol. <laughs> Kapıları açıyorum. Aga eve sahip çık. Ben teleport oluyorum. Bizim Titans mekanına sahip çık aga. Şimdi diğer mekana gidelim bakalım. Şöyle yardır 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 hemen hızlıca. Gerçekten arkadaşlar harbiden çok iyi yapmışlar yalnız ya. Vallahi arkadaşlar şu ana kadarki oynadığımız en iyi Tycoon'lardan bir tanesi olabilir yani. Gerçekten inanılmaz abi. Hop, continue diyoruz buna da. Ve arkadaşlar Dolphins Mirror Evil ile gidiyoruz ama bu gerçekten zor olabilir çünkü bayağı bir arkadaşlar büyük olacak gibi geliyor ve arkadaşlar bayağı benim bunu bitiremeyebiliriz. Bakıyorum şöyle bir bakalım, yapanlar falan yok herhalde. Farklı bir server attığı için hani şu anda boş serverdayız. Ya tıklayalım. Bayağı bir arkadaşlar zor olabilir. Bu yüzden dolayı sıkıntılı olabilir ama hadi bakalım abi. Deneyeceğiz. Yapmaya çalışacağız abi. Tekrardan 10.000 dolarlıktan alıyorum abi. Abi Robux bitti. 60, 120, 180. Bir de 200 yaptı. 180, 380 Robux harcadık arkadaşlar. 380 Robux abi. Abi uyuz oldum. Çok şey, çok para harcadık. Çok Robux harcadık. 400'lükten de alıyorum abi. Tamam. Duvarları dikiyorum. Bir tane şuraya 10 trom alıyorum abi. İkinci katı şöyle alıyorum. Burası bitti. Tamam. Up'a çıktım. Electromagnet. Magnet Scope var burada da. Burada da duvarları şöyle aldık. Tamam. Titans Floor. Buradan up üst kat. Perry Cage var burada. Bu ne abi? Ha tamam. Kolay gelsin oğlum. Adam olacaksın. Abi şu ördek benim harbiden çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Vallahi çok hoşuma gidiyor. Şimdi burası da bitti abi. Yap bir üst kata çıkalım. Lazer koyuyorum şuraya bir tane. Çatı yapıyoruz. Duvar yapıyoruz. Dur roof brace diyor. Bu ne? Ha şeyi. Side light. Yan ışıklar vesaire. Burası da bitti sanırsam. Şöyle yana geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Down diyorum. Tamam bitti arkadaşlar şu anda sanırsam. Vallahi bitirdik ha. Çok şey değilmiş. Bir dakika up. Ha, tamam buraya geldik. Down yapacağız. Down. Ve abi efsane ya. Gerçekten efsane arkadaşlar. Harbiden çok abi baksanıza efsane yaptık. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle çizgi film Tycoon'ları istiyorsanız. Bu arada tamamen bitirdik arkadaşlar Tycoon'ı. Bayağı bir Robux harcadık ama sizler için değer yani arkadaşlar. Daha fazla bu tarz böyle Robux'lu böyle Roblox Tycoon'ları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hatta kanalımıza abone olduktan sonra arkadaşlar zil işaretini aktif etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Size gayet unutmayın ve hoşçakalın.